Merhaba arkadaşlar, kanalım Chalido'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rebel Moon Part 2 The Scargiver'ın film incelemesini spoiler içermeden yapacağım. Ancak şunu diyenleri duyabiliyorum şimdiden. Hani ulan film 19 Nisan 2024'te vizyona girdi. Sen neredeydin be adam diyenler için çalışıyordum arkadaşlar. Yani gerçekten çalışıyordum. İstanbul'da bile değildim, evde değildim. O yüzden filmi izlemek ancak dün gece benim için mümkün oldu. Dün gece neydi derseniz, çünkü ben bu videoyu ne zaman yetiştiririm bilmiyorum. 21 Nisan'ı 22 Nisan'a bağlayan gece eşimle birlikte oturduk. Önce Part 1 Child of Fire izledik. Hemen arkasından da Part 2 The Scargiver'ı izledik ki böyle tek bir film izliyormuş hissiyatını yaşayalım. Hem de birinci filmi tazelemiş olalım istedik. Aslında bundan çok birinci, ikinci film diye bahsetmek de istemiyorum. Sanki zaten tek bir film aslında. Bu birinci kısmı ve ikinci kısmı gibi düşünmek daha doğru geliyor. Yine de hani birinci, ikinci filmde işte insan ister istemez terimsel olarak kullanıyor. O yüzden onda kusuruna bakmayın. Yani bunu söylemek spoiler olmaz. Evet, ilk filmin kaldığı yerden devam ediyor. Part 1'in bittiği noktadan Part 2 başlıyor. Part 1'de neler olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Veyahut da zaten taze tekrardan izlemişsinizdir. Çok da olmadı zaten çıkalı. İşte Korra'nın diğer direnişçileri bulup bir araya getirmesi, Kai'nin ihaneti ve akabinde orada Kai ve Admiral Noble'ı yenmeleri, Noble'ın ölümü ve tekrardan dirilişiyle biten sahneyle birlikte ilk film bitiyordu. Onlar işte Velde köye geri dönüyorlardı. Jimmy'nin de uzaktan onları izleyişini görüyorduk. Film bu noktadan geri başlıyor. Biz tekrardan Noble'ın dirildiğini görüyoruz. Arada elim vurunca bu da sallanıyor. Keşke daha sağlam bir şey olsaydı. Kusura bakmayın, daha az vurmaya çalışacağım ama böyle vurarak tak tuk diye alışmışız bir kere bir şeyler anlatmaya. O yüzden böyle bir sallanan masada zorluk yaşıyorum. Ellerimi biraz daha kontrol etmeye çalışacağım. Evet, ne dedik? Noble'ın hayata dönmesiyle başlıyoruz ve onun intikam planı üzerine, intikam artı aslında zaten yola çıktığı görevi tamamlamak üzere yaptığı planı görüyoruz. Bu noktada biz şunun farkındayız. Korra ve diğer direnişçiler artık bu olayın bittiğini düşünüyorlar. Çünkü onlar Noble'ı yendiler, köyü kurtardılar. Oraya gelip saldıracak kimse yok. Çünkü Korra teknik olarak nasıl diyeyim, ana dünyanın Mother World'un nasıl işlediğini biliyor ve onların geri dönmeyeceğini düşünüyor. Ama işte bilmedikleri şey orada Noble'ın dirilmiş olduğu. Bu kısım spoiler içermiyor bence benim için. Çünkü Noble'ın dirildiğini ilk filmin sonunda zaten görüyorduk. O yüzden böyle girdim. Hani abi spoiler veriyorsun ne yaptın diye düşünmeyin. Hayır, vermiyorum. Zaten bunu biliyorduk. Bundan sonraki kısım tamamıyla artık spoiler içeriyor. O yüzden girmeden şöyle ana hatlarıyla inceleyelim diyeyim. Bir hikaye olarak bakalım. Hikaye olarak zaten daha önce de konuştuk bunu. Star Wars Seven Samurai karışımı bir film demiştik. Onun etkileri hala hissediliyor ki daha fazla hissediliyor diyebilirim açıkçası. Hani çünkü köyün savunması kısmında Seven Samurai'yi çok fazla andıran şey var.
Hikaye kısmında çok net olarak bunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra biz bu hikayedeki diğer karakterlerin, yan karakterler de demek istemiyorum. Çünkü hani böyle, evet ana karakter Kora ama hani diğer karakterler de çok yan karakterden öte gibiler. Çünkü hani bir takım gibiler. Biz Nemesis'in, bir işte General Titus'un, Taran, yani diğer tüm karakterlerin böyle background'unu kabaca öğreniyoruz. Açıkçası beklediğim kadar yine bir bilgi vermedi film ama bunun dediğim gibi genişletilmiş versiyon, R-rated versiyonlara saklandığını düşünüyorum. Çünkü hepsinin background'u bayağı trajik bakıldığı zaman ve onları böyle hani yüzeysel anlatmışlar. Muhtemelen biz yaşadıkları trajediyi böyle kanlı ve vahşetli bir şekilde R-rated versiyonlarda göreceğiz diye düşünüyorum. Burada ama biz kabaca o karakterlerin neden galaksinin ücra köşelerine dağıldıklarını, neden zor şartlarda olduklarını, ana dünyaya neden düşman olduklarını öğreniyoruz. Ve neden Kora'nın peşinden gelip de hiç adını bile duymadıkları, daha önce ayak basmadıkları bir köyü, bir uydudaki bir küçük bir yerleşimi savunmayı kabul ettiklerini anlıyoruz. İlk filmle ilgili şöyle bir eleştiri çok fazla vardı. Hani ulan ufacık köysünüz, 8-9 kişi toplandınız, koca bir armadaya mı karşı geleceksiniz diye. Evet, böyle bakınca saçma geliyor ama işte orada da canlı ele geçirmek istenen şeyler ve alınmak istenen başka şeyler var. O yüzden taktiğinizi doğru kurarsanız kimse size gökyüzünden bomba yağdıramıyor işte. Aslında film bunu açıklıyor kendi içinde. Evet, ilk filmin sonunda biz bunu anlayamazdık ama yani beklemek lazım işte. Hani bir şey olacak ki burada hani ya adamlar da gidelim de göz göze çarpışalım işte delikanlılık olsun falan demeyecekleri belliydi yani. O dünya zaten öyle bir şey yapmasını beklemiyoruz. Sadece ben bunu nasıl kurgulayacaklarını merak ediyordum. Gayet bir mantığa oturtmuşlar ki orada bile kötü karakterlerin bu tarz bir taktiğe nasıl karşılık verebileceklerini, yani kötünün daha kötüyü nasıl düşünebileceğini aslında film bize gösteriyor. Burada şey de diyebilirsiniz, hani ulan iyiler bu taktiği iyi kurgulayamadı diyebilirsiniz veyahut da benim gibi bakabilirsiniz. Kötüler iyi kurgulanmış bir taktiği çözüp daha kötü yaklaşmanın yolunu buldular da diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi film bize yani hem bunun cevabını veriyor hem de diğer karakterlerin neden orada olduğuna dair bir fikir veriyor. Ama bunu R-rated'da daha fazlasını görmeyi umuyorum. Ayrıca yan karakterlerin yanı sıra, yan karakterler demekten dediğim gibi hoşlanmıyorum ama öyle dedim artık. Diğer karakterlerin yanı sıra Kora'nın geçmişindeki de büyük bir olayı, yani bir dönüm noktasını da bu filmde öğreniyoruz yine. O da birçok şeyin sorunun cevabı aslında ortaya çıkıyor orada ama tabii bu da yeni soruları beraberinde getiriyor filmin sonunda. Gelelim filmin görselliğine. Yani şimdi filmi izleyenlerin en azından hani böyle eleştirmek isteyenlerin bir kısmının diyeceği şey her yanda slow motion var falan filan diyeceksiniz, biliyorum. Bu yönetmenin bir imzası gibi bir şey. Yani fazlası azı diye bir şey yok. Hani sizi rahatsız ediyor olabilir. Beni etmedi açıkçası. Ve geçenlerde Denis Villeneuve'un bir açıklaması vardı. Ben sinemada diyalogdan çok fazla hoşlanmıyorum. Çünkü sinema görsel bir sanat. Yani bir kareniz, dikdörtgeniniz artık işte oranınız neyse o var ve onun içine yerleştirdiğiniz şeylerden ibaret diye. Zack Snyder'ın da böyle düşündüğünü düşünüyorum. Çünkü o da görselliğe çok önem veriyor. Benim kedi yine miyavlıyor. Çok özür dilerim eğer ses geliyorsa. Ama işte kedi, yapacak bir şey yok.
Dediğim gibi o da görselliğe çok önem veriyor ve yani bir çiftçinin çalışmasından tutun da bir savaş sahnesine kadar her şeyi en ince ayrıntısıyla slow motion'la birlikte o görselliğini verebiliyor. Ve slow motion bana yani her sahnede olmasa da en azından çok kalabalık ve büyük sahnelerde sahnenin genelini görmemi kolaylaştırıyor. Yani oradaki o aslında kaotikliğin içerisindeki olan düzeni diyeyim, kaostaki düzeni görmeye yardımcı oluyor. Tabii de sinemasal bir anlatım katıyor yani. Hani bunun da bir etkisi var. Hoşlanmayabilirsiniz, buna bir şey demiyorum. Herkes aynı görsellikten hoşlanmıyor ama benim zaten bana hitap ettiği için belki de yönetmeni seviyorum, bilmiyorum. Film zaten çok dar bir alanda geçiyor. Yani tüm film neredeyse gemide, Dreadnought'ta ve köyde geçiyor desek yeridir. Hani evet, başka yerlerde ufak tefek sekanslar var ama hani büyük çoğunluğu bu iki yerde geçiyor. Ve bu kadar dar bir alanda bu kadar fazla karakterin savaşması size ya böyle bir düzensizlik hissiyatı veriyor. Yani film bir oradan vuruyor, bir buradan vuruyor ama hani düşündüğünüz zaman savaş böyle kaotik bir şey zaten. Yani gerçekten hani bir paintball oynayanlar bile bilir yani bir sağdan bir soldan boya gelmeye başladığı zaman nereye dönüp bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Ha, savaş da böyle bir şey yani onlar bir noktaya toplanıyorlar ama o nokta bile kendi içerisinde bir alan. O yüzden biri bir kısımda, biri bir kısımda hani güçler bölünüyor. Biri oraya saldırıyor, biri buraya saldırıyor. Yani plan istendiği gibi gitmiyor. Her zaman her şey plana uygun gitmiyor. Yani orada bir kaos var ve o kaosu film size iliklerinize kadar hissettiriyor. Ben bu yönünü sevdim mesela. Oradaki yani gerçekten efsane sahneler vardı. Ama aksiyon kısmı ile ilgili yine ilk filmde yaptığım eleştiri hala geçerli. Aksiyonu eksik bu filmin. Yani eksikten kastım şu. Film PG-13 kalitesine indirilebilmek için, derecesine indirilebilmek için aksiyonu yumuşatılmış bir halde. Ya işte bakıyorum Kora veyahut da herhangi bir karakter kılıcı bir çağ sallıyor ya adamı kesiyor ama kan yok. Şimdi veyahut da işte yumruğu vuruyor ama böyle orayı bir hızlandırmışlar. Böyle bir adam dönüyor falan direkt ağzından bir kan sıçramıyor, bir şey olmuyor. Ne bileyim işte bir sağ solu yamulmuyor. İster istemez o vuruş hissiyatını, o şiddeti, o şeyi hissedemiyorsunuz yani vahşeti hissedemiyorsunuz. Şiddetle vahşet güzel bir şeymiş gibi anlatmaya çalışmıyorum. Yanlış anlamayın ama hani savaşın içinde bu olduğu için, gerçeğinde dövüşün, kavganın içinde bu olduğu için bunları çıkardığınız zaman işte bir eksiklik kalıyor. Filmin R-rated versiyonunda bunun tamamıyla düzeleceğini ve hani böyle Zack Snyder filmlerinde görmeye alıştığımız aksiyonu göreceğimizi düşünüyorum. Hani bu bir Superman'le Zod kapışması değil yani ikisi de neredeyse yenilmez karakterler. Biri diğerine vurduğu zaman elbette kan çıkmıyor. Hani daha farklı bir dövüş söz konusu. Orada etrafın gördüğü hasar söz konusu. Ama işte bir Batman bir tutup da sıradan bir suçluya vurduğu zaman ağzı burnu yamuluyor yani. Bu iş böyle hani buradaki karakterler de daha insan, yani insan karakterler hatta yani çoğu. O yüzden hani aralarındaki savaşta da bunu görmeyi bekliyorsunuz ama görebildik mi bu filmde? Hayır. Diğer filmde de görememiştik. Dediğim gibi bu yaz muhtemelen Ağustos'ta çıkacak olan R-rated versiyonlarda görmeyi umuyorum. Filmin savaş kısmı ile ilgili hissettiğim bir şey daha vardı. Hani bilgisayar oyunlarıyla işte video oyunlarıyla aranızda nasıl bilmem ama bazı oyunlarda böyle challenge modlar olur. İşte siz bir karakter veyahut da işte birden fazla arkadaş oynuyorsanız bir alana gidersiniz. O alana dalga dalga düşmanlar gelir ve onları yok etmeye çalışırsınız. İşte birinci dalga yok edersiniz, atıyorum 20 kişi gelmiştir. İkinci dalgada 30 kişi gelir. Üçüncü dalgada 50 kişi gelir. Dörtte 100 kişi gelir falan filan. Filmde bunu hissettim resmen. Çünkü hani durmaksızın bir saldırı var köye ve hani böyle bir noktada yendik dedikleri an yeni bir saldırı geliyor. Yeni bir saldırı geliyor. Hani orada da işte Motherworld'un aslında ne kadar hazırlıklı olduğu ve güçlü olduğunu görüyorsunuz. Ama buna rağmen de hani iyi bir taktikle ne kadar uzun süre oranı savunabileceğini de görüyorsunuz. Bu noktada spoiler vermeden söyleyeyim, fragmanlarda olduğu için söyleyeyim. Jimmy'nin gerçekten efsanevi sahneleri var. Jimmy karakteri çok derin ve güzel bir karakter. Anthony Hopkins seslendirmede çok başarılı iş çıkarmış. Zaten videosu da düşmüştü Twitter'a. Onu da izlemiştim orada böyle zevkle çalışırken falan. Anthony Hopkins'in çok eğlenceli, güzel, kısa bir videoydu. Sadece bu savaş kısımlarında bir iki ters köşe oldu. Yani ilk filmde mesela beni ters köşe edememişti film. Bir şeyi beklemiştim ve o olmuştu. Yani artık üzerinden çok zaman geçti yani spoiler sayılmaz ama Kai'nin ihanetini hani böyle daha filmin en başlarında hissettim. Yani Kai işte sahneye girdi, tanıştılar, ben sizi götürürüm işte Tarak diye bir eleman var ona gidelim falan. Daha o noktalarda anlamıştım yani bu filmin sonunda yamuk yapacak muhtemelen diye ama bu filmde olan ters köşeleri açıkçası beklemiyordum. Hani onlar böyle benim için biraz yani sürpriz oldu, güzel de oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, daha fazla ters köşe bekliyordum. Beklediğimden az ters köşe yedim diyebilirim. Filmin hikayesiyle ilgili falan söyleyeceğim son şey olursa da bu ilk iki part bir film olarak kabul edersek bunu, bu bir evrenin başlangıç filmi. Hani bu hikaye burada bitmiyor, bitmeyecek. Daha fazlası gelecek. Muhtemelen zaten 3. film için çalışmalara başlandı bildiğim kadarıyla. Yani 3'ten sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9 vesaire gelir mi bilmiyorum ama işte hani daha önce de bahsettik, kitaplar, çizgi romanlar, animeler vesaire ıvır zıvır bu evren genişletilecek. Bu sadece bir başlangıç filmi. İsyanın başlangıcı diyelim. Hikayenin daha çok dallanıp budaklanacak nokta var. Filmde gördüğümüz çok fazla şey var ama daha açıklanmayan birçok şey var. Hani şu an spoiler vermemek adına girmiyorum bunlara. Dediğim gibi o tarz daha geniş bir incelemeyi R-rated versiyonlara saklamak istiyorum. Çünkü tam materyali görüp ondan sonra üzerine konuşmak istiyorum. Yani yine bir teori üreteceksek, yine bir fikir yürüteceksek de oradan yola çıkarak yürüteyim istiyorum. O noktaya saklıyorum ancak dediğim gibi bu bir evrene açılan bir kapı. Bence oldukça güzel bir hikaye açılan bir kapı. Klişe bir hikaye mi derseniz evet derim. Çünkü işte bir tarafta Nazivari kötü bir güç ve ona karşı çıkan bir grup işte asi vesaire bilmem ne. Yani çok yeni bir hikaye değil yani bunu işte başta Star Wars olmak üzere birçok filmde gördük. Ama Klişe bile nasıl işlediğiniz önemlidir derler ya. Bence Zack Snyder bunu güzel işliyor. Yani bu hikayeyi güzel büyütecek diye hissediyorum. Çok orijinal fikirler, değişik şeyler atılıyor çünkü işin içine. Onları irdelemek, incelemek istiyorum ama şu dakikada değil. Dediğim gibi R-rated'dan sonra bunu inceleyeceğim. Filmle ilgili son böyle diyebileceğim şey, yani müzikler. Tom Holkenborg normalde çok güzel böyle hani rock müzikler yapar. Ben hep bunu videolarımda söylüyorum. Ben iyi müzik kulağı olan bir insan değilim. Hani bu yaptığım sadece benim kendi aldığım zevkle alakalı bir eleştiri. Öyle bakın buna lütfen. Ama mesela filmde benim için ilk iki film boyunca, Part 1 ve Part 2 boyunca akılda kalan en kalıcı olan müzik hep Nemesis'in olduğu sahnelerdeki müzikler oldu. Onun dışındaki müzikler biraz daha böyle dinle unut tarzı müzikler. Ama Nemesis'in böyle o arkasına çalan müziği hep böyle açıp bir yerlerde dinlemek istiyorum. O bana o isteği veriyor. Bilmiyorum R-rated'da bunların hani sahneler eklenince daha uzamış müzikler olacak mı? Belki karaktere daha oturan müzikler mi göreceğiz? Yoksa böyle mi kalacak bir fikrim yok. Kötü değil. Yani Spotify listemde var. Neredeyse her gün dinliyorum hala ama hani böyle bir işte Hans Zimmer'ın Man of Steel'daki işi değil yani. Ne bileyim bir Tom Holkenborg'la Hans Zimmer birlikte çalıştığı zamanki BVS müzikleri gibi değil yani. Hani Zack Snyder üzerinden giderek konuşuyorum yine onun filmlerindeki müzikleri veyahut da bir 300 Spartalı filmindeki müzikler değil. Hani onlar böyle daha bir akılda kalıcı, daha bir sert etki yapan müziklerdi benim için. Burada sadece Nemesis'in sahnelerinde o müziği alabildim. Onun dışındakilerde de alamadım. Bu filmin mottosuyla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim belki. Bir Japon atasözü var. Japon kültürüyle aram iyi kötü vardır yani. Severim, incelerim. Bahçede savaşçı olmak, savaşta bahçıvan olmaktan iyidir derler. Hani burada da onu görüyoruz. Evet, bir grup köylü işte çok büyük bir güce karşı çaresiz halde kalıyorlar ama işte o zaman çiftçi olmaktansa savaşçı olmayı yeğlemeleri gerektiğini görüyorlar ve hani bunun onlara bir eksi vermediğinin farkına varıyorlar. Siz savaşmayı bilin, hiçbir zaman kullanmak zorunda kalmayabilirsiniz. Ama günü geldiğinde işte sığınabilirsiniz bunu. Bu film sanki biraz o mottoyu almış gibi geliyor bana. Onu hissettim yani izlerken. O çiftçilerin, oradaki işçilerin, işte köylülerin böyle gelişimini, değişimini çok böyle yüzeysel olmadan olabildiğince vererek hani hepsinin orayı savunma isteği ve duygu, düşünce yapıları, bakışları vesaire hani bana bu atasözünü hatırlattı. Hani bunu da eklemek istedim. Son olarak diyeceğim şey de şu. Bu bir ne Part 1 ne Part 2 hiçbiri bir Snyder filmi değil. Bunlar bir Snyder filmi. Hani dır kısmı daha gelmedi diye düşünüyorum. Biz bunu Snyder filmi olarak R-rated versiyonlar Zack'in deyimiyle muhtemelen Ağustos'ta çıktığı zaman deneyimleyeceğiz. Şu an Snyder filmi izleyin abi. Yani Snyder filmleri de fena değilmiş. Güzelmiş. Ben onları da sevdim ama Snyder filmini tercih ederim.
Benim filmle ilgili söyleyeceklerim kabaca bunlar. Sizin düşüncelerinizi lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Olumlu olumsuz nasıl düşünüyorsanız önemli değil. Üzerine konuşuruz. Onun dışında dediğim gibi birkaç video çekeceğim, bir şeyler anlatacağım size yine. Farklı planlarım var. Zamanla işten vakit buldukça yapmaya çalışıyorum. Çok düzenli gelmiyor videolar ama bir şekilde geliyor. Öyle bakın bu olaya. Destekleriniz için teşekkür ederim. Onun dışında lütfen bu videoyu beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Sağda solda paylaşın. Kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşürüz.